Günaydın. Bugün 5 Ağustos. TEB Yatırım Araştırma Bölümünden İbrahim Usul ben. Yurtdışı borsalarda hafta ortasından beri gözlenen olumlu seyrin bu sabahta korunduğunu görüyoruz. Endeksler güne genelde yukarıda başlıyor. Asya borsaları pozitif tarafta. Amerika ve Avrupa endekslerinde vadeli tarafta alışlar etkili. Tayvan konusunda endişelerin yatışmasının, Amerika'da güçlü gelen verilerin, şirket karlarının olumlu etkileri sürüyor. ABD tahvil faizleri ve dolar endeksi güne aşağıda başladı. Ons altında son 2,5 haftadır etkili olan yükseliş eğiliminin sürdüğünü görüyoruz. Ons fiyatı 1800 dolar sınırına kadar yükseldi. Petrol fiyatları son bir haftadır düşüş eğiliminde. Brent tipi petrol güne başlarken 93 dolar seviyelerinde bulunuyor. Geri çekilme hareketi 106 dolar seviyesinden başladı. Amerika'da bugün tarım dışı istihdam verisi açıklanacak. İstihdamda artış hızında son aylarda gözlenen yavaşlamanın sürmesi bekleniyor. Borsa İstanbul tarafında ise yükseliş eğilimi devam ediyor. BIST 100 endeksinde dün TL bazlı yeni bir tarihi zirve kapanışı yaşandı. Haftanın son işlem gününde de Borsa İstanbul'da olumlu seyrin korunmasını bekliyoruz. Teknik olarak endekste 2900 seviyesine doğru başlayan hareketlenme sürüyor. Bugünkü ara direncimiz 2780 seviyesinde, desteğimiz 2684 seviyesinde bulunuyor. Hisse tarafında Turkcell'de göstergeler aşırı satımdan toparlıyor. Hissede yukarı eğilimin kısa vade için devamı beklenebilir. Yapı Kredi Bankası'nda kısa vadeli yükselen hareketin sürdüğünü takip ediyoruz. Göstergeler olumlu tarafta. Ayrıca teknik bazda Alkim Kimya, Koza Anadolu, Mavi Giyim, Vestel Beyaz Eşya hisselerinde göstergeleri olumlu tarafta izliyoruz. Piyasaları değerlendirmeye devam edeceğiz. TEB Yatırım olarak herkese iyi bir gün dileriz.